Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün PES 21 mobil arkadaşlar, PES 2020 yazdığınızda PES 2021 çıkıyor. Bakın, ben güncellemeyi yaptım çünkü 634 megabaytlık bir şeydi. Şimdi aç'a tıklıyoruz, oku tıklıyoruz sonra. Arkadaşlar, benim telefonum 16 GB olduğu için benim telefonumda yer yoktu. Oyunu silip de yapabilirsiniz ama arkadaşlar, Konami ID'ye bağlamanız gerekir ama artık geçti. Şimdi Türkçe diyoruz. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone ve aşağıdan like unutmayın. PES 2021'de bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakım dönemi saat, arkadaşlar, yarın saat 9'da PES 21 çıkıyor. Arkadaşlar, yani PES 21'in mobili çıkıyor arkadaşlar. Şuradan bir ekran görüntüsü de alalım. Tamam. Arkadaşlar, bir hafta boyunca, bir hafta yani normalde 22 Ekim'de o 22 Ekim arkadaşlar, 22 Ekim'de oyunun tam sürümü çıkıyor arkadaşlar. Yani biz bir hafta boyunca Playoff League ya Povti veya haftanın takımı gelmeyecek arkadaşlar. Bunlar ne zaman gelecek? 22 Ekim'de arkadaşlar. 22 Ekim'de pek çok şeyler olacak. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Kanalıma abone ve aşağıdan like atmayı unutmayın.